Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar bir kargo açılımıyla karşınızdayım. Bu hafta aldıklarımı sizlerle birlikte açmak istiyorum. Ee, bakalım neler almışım. Küçük çocuğum da büyüdüğü için artık eve aksesuar almak istiyorum. Böyle mumluklardan oluşan güzel, tabii gri çok sevdiğim için yine gri renkte tercih ettim. Kaliteli bir ürüne de benziyor böyle. Bundan iki tane mumluk aldım. E, mumlarını da aldım. Bir de şöyle e, sehpaların üstüne koymak için şöyle bir aksesuar aldım. Onları daha sonradan detaylı bir şekilde bakarım. Ama çok sağlam bir ürüne benziyor. Çok da güzel paketleme yapmışlar. Zarar görmemiş. Buradan satıcıya teşekkür ederiz. Bu böyle dursun. Burada ne varmış bakalım. Aa, çanta. Çanta almayı gerçekten çok seviyorum. Aa, bu da çok kaliteli bir çantaya benziyor. E bunun şeyi de vardı sanki. Kolu da vardı. Aa, buradaymış. Evet, böyle de metal bir kolu var. Böyle hem spor, e, kıyafetlere, böyle abiyeye de zorlayabilirsin aslında ama duruma göre bakarız. Ama bunu da sevdim. Şimdi önce büyükleri açayım. Burada da, aa, bunu da tanıdım. Burada da kokular var. Çubuklu kokulardan çok seviyorum. Her odada bulunduruyorum. Gerçekten böyle evin kokusunu değiştiriyor. Umarım zarar vermeden gelmiştir. Evet, çok güzel kokular geliyor burnuma. Vallahi mis gibi. Dört tane almışım buradan da. Aldığım satıcılara genelde yorum yapıyorum. Eğer memnun kaldıysam tabii ki. Çünkü bu da onların işini etkiliyor. Popüler olmalarını sağlıyor. Bu arada artık hiç dışarıdan alışveriş yapmıyorum, biliyor musunuz? Genelde hep e, internetten. Siz de öyle misiniz? İade kolaylığı da olduğu için bana daha böyle pratik geliyor. Bilmiyorum. Açamadım bunu da.
Kargo açmayı da gerçekten çok seviyorum ya. Aa evet, bunu da. Bu da ee, böyle kahve içerken masalara, gerçi yatak odasına da koyabilirim belki. Ee, şeyle şarjlı lamba. Rengi çok güzel değil mi? Bakın. Anne beğendin mi rengini? Güzel değil mi? Seni de beğendik. Bundan da iki tane almıştım. Bunu açalım. Burada böyle yırtılacak bir şey var. O yüzden falçatayla açmayayım. Evet, burada da e, koltuk örtüsü. Ayrıca bunu böyle pikniklerde de kullanabilirsiniz. Sofra bezi olarak da kullanabilirsiniz. Kumaşı gayet güzel. Bundan almıştım çünkü ben farklı rengini de. Aynı şekilde gelmiş. Bunu da sevdim. Şimdi bunlara geldi sıra. Malum yaz geldi. Artık gözlük sezonu açıldı değil mi? Bu hangi gözlüktü acaba? Bakalım. Şeyi de çok güzelmiş. Ee, ne diyordular buna? Gözlük çantası. Aa evet, bu şey. Çok fazla ekrana maruz kaldığımız için böyle mavi ışıklı gözlük almak istedim. Bakalım rahat edebilecek miyim? Evet, gayet güzel görüyorum. Yani telefonda genelde bu gözlükle zaman geçirmeyi düşünüyorum. Çünkü artık hani gözlere ciddi oranda zarar veriyor ekran ışıkları. Hem televizyon izlerken hem telefonla uğraşırken bunu kullanacağım inşallah. Beğendim bu arada, nasıl durduğunu bilmiyorum ama gözlükte şeyde de aynadan bakınca net bir şekilde kararımı vereceğim. Ayrıca memnun kaldığım ürünleri genelde Instagram hesabımdan e, paylaşıyorum. Ürünleri nereden aldığımı, nasıl aldığımı da merak ederseniz oradan görebilirsiniz. Aa, bu da çok güzelmiş. Bu da mavi ışık ekranı için aldım. Bir siyah bir de gold almak istedim. Evet ya, vallahi çok güzel görüyor. Ben rahatsız eder mi diye düşündüm ama gayet güzel. Yakıştı mı anne? Ya.
Ne yakışmadı?
Ya teşekkür ederim anneciğim. Bu arada kaynanam yanımda. Video çekeceğim dedim. O da böyle kenardan beni izliyor. Evet, seni de alalım. Bir gözlük daha.
Yani bunun paketlemesini pek beğenmedim açıkçası. Gözlük biraz böyle hassas bir şey olduğu için yani böyle çok küçük bir pat patla sarılması inşallah sağlam gelmiştir. Bundan puan kırdım. Aa, böyle içinde böyle bir koruması var. Buna güveniyorlar zannedersem ama buradan kırılma olasılığı yüksek olur. Aa, bakalım. Bu da böyle merak ettiğim bir gözlüktü. Ama benim yüzüme gider mi, yakışır mı bilmiyorum. Sanki böyle biraz yamuk gibi geldi bana ama duruşu mu böyle bunun? Bakalım. Bu nasıl durdu anne? Vallahi yakıştı mı? Ay var ya, kameradan da nasıl göründüğünü bilmiyorum. Ama böyle Yiğit Ali lütfen. Böyle şöyle içe doğru yani görüntüde nasıl duruyor bilmiyorum ama kargoda zarar görmüş olabilir mi diye düşünüyorum. Ama kaliteli bir gözlüğe benziyor. Güzel mi? Ya. Bakalım kaynanam da beğendi. Şeyde artık aynada bakacağım. Ona göre karar vereceğim. Ee, bu kargolarım bunlardı. Bir de şöyle bir kargom var benim. Ee, kıyafet aldığım bir yer var. Oradan da bayağı bir böyle sipariş verdim. Ee, yani biraz fazla gelebilir gözünüze ama hepsini almayacağım tabii ki. İçinden beğendiklerimi alacağım. Gerisini göndereceğim. Böyle mağazaya gidip çok fazla kıyafet denemektense e, böyle bir yerden istediğim, sevdiğim modelleri alıyorum. İşte bana uymayanları, rengini, kumaşını beğenmediklerimi gönderiyorum. İadede de bir problem olmuyor. Şimdi onları göstereceğim size. Belki deneyip de de gösterebilirim. Şimdi ona net bir şekilde karar veremedim açıkçası. Şöyle böyle bir renk var. Çok da uygun fiyatlılar bu arada. Ya bu yazlık kıyafetlerimi bu sene aldım sayıyorum. Öyle söyleyeyim. Hepsini almayacağım. Lütfen linçlemeyin. Böyle. Kaynanam şu anda şoka girdi. <laughs> Anne hepsini almayacağım, korkma. Böyle.
Ay yok canım, fazla bu kadarı da. on altı parça e, kıyafet var. Hepsini denesem mi acaba düşünüyorum. Tabii ki deneyeceğim ama hani videoya çeksem mi diye düşünüyorum. Böyle düşünceler arasında bakacağım. Bugünkü e, kargolarım bu şekildeydi. Eğer kıyafetleri de denersem videoda çekeceğim. Eğer e, denemezsem de e, sonucunu gösteririm artık, aldıklarımı almadıklarımı. Öyle bir devam ederiz. Evet kızlar, birinci kıyafeti denedim. Böyle birazcık geriye aldım videoyu, boydan görünüyordur umarım. Böyle bunu beğendim. Güzel, tam böyle benim rengime de uyan. Ayrıca böyle tiril tiril bir kıyafet, içte göstermiyor. Benim için uygundur. Daha bu da böyle yeşil, krem, kahvenin bir tonu. Yani bunu da beğendim gibi. E, boyu ilk başta kısa gibi geldi ama bu da iyi. Bu da iç göstermiyor. İkinci numarada bu şekilde. Bir diğer model renk olarak yine kahve tonlarında böyle. Ama bunun boyu bir tık kısa. Yani bu benim için elendi. Ama şu boyun kısmı çok güzel yani. Bu şeylerini beğendim. Kumaşı da çok iyi. İç göstermiyor. Sadece ütüye ihtiyacı var. Ama boy olarak benim için sınıfta kaldı. Bu da böyle pomponlu bir elbise. Beğendim. Bunun da boyu bir tık kısa ama ütülenirse bence istediğim boya gelecek gibi. Sizce nasıl olmuş? dört numara. Alt üst bir model denedim bu sefer. Kumaşı gayet rahat, güzel. Rengini de beğendim. Evet, şimdi cıvıl cıvıl bir renkle karşınızdayım. Ee, tabii hep kahve gitmeyecektim. Ee, bu da çok güzel bir elbise ama bunun içine astarsız çıkmamanız gerekiyor. Ben siyah bir astar giydim ama beyaz bir astar almam gerekiyor. Ürün çok güzel, çok rahat. Tam böyle yaz tatilinde giyebileceğiniz bir kıyafet. Ben çok beğendim elbiseyi. Sizin yorumunuz nedir? Böyle tam çingene modeli. Ben çok seviyorum bu tarz elbiseleri. Elbise denedim. Ee, şurasını böyle tam takamadım ama böyle bir kolye aksesuarı da göndermişler. Daha böyle geriden takmak gerekiyor. Böyle keten kumaş. Güzel bir model gibi. Bundan bir renk daha aldım. Onu da deneyeceğim. Bakalım ikisinin arasında kaldım. Lacivert beyaz bir elbise. Bunu da çok beğendim. Kumaşı o kadar rahat ki anlatamam. Hatta bir rengini daha almışım, onu da deneyeceğim. Görürsünüz. Böyle bir model. Tam böyle yazlık tiril tiril yani. Takım. Yani ben pek beğenmedim açıkçası. Hepsini göstereceğim dediğim için denedim ve size gösteriyorum. Bilmiyorum, uzun zamandır böyle etek giymediğim için yani modeli de mi bilmiyorum, ben mi yakıştıramadım kendime ama böyle bir takım. Bu da gömlekli ikili bir elbise takımı. Yani çok rahat bir kumaşı var. Ben rengini de beğendim. Böyle bir elbise.
Lacivert elbisenin yeşili bu da. Bunun da kumaşı aynı diğeri gibi çok güzel, çok rahat. Bürümcük kumaş oluyor zaten bunlar. Böyle bir elbise. Evet, bu da parlak güzel bir elbise. Böyle fotoğraftan böyle güzel olabileceğini gerçekten düşünmemiştim. Bu da bürümcük bir model. İç göstermeyen tam yazlık bir elbise. Sizce nasıl olmuş? Kol detayı olan bir elbise bu da. Bürümcük e, kumaşı. İç göstermiyor. Böyle. Ay başım dönüyor <laughs> elbise denemekten. Böyle. Bu da farklı tarzda bir alt üst takım. Beğendim. Normalde bu tarz takımlar giymiyorum ama denenebilir. Böyle. Rengi de hoşuma gitti. Ayrıca lacivert hiç şalım yokmuş benim. Bugün fark ettim. Lacivert elbisenin koyu grisi. Böyle. Önü böyle pileli. Şöyle de bir kolye gönderiyorlar yanında. Rahat, keten bir elbise. Böyle. Son kıyafette karşınızdayım. Ee, vallahi var bir cesaret. Hepsini denedim ama gerçekten çok yoruldum. Normalde böyle kendi kendime deneyip hemen işte neyi alacağımı almayacağıma karar veriyordum ama bu sefer böyle video ile bayağı bir zorlu oldu. Bu elbise de böyle pliseli, tiril tiril bir elbise. Bunu da ay elbise demişim, takım. Artık mazur görün bu durumu. <laughs> Bunu da çok beğendim. Kumaşı çok güzel. Aşırı derecede rahat hissediyorum kendimi. Şimdi bunların arasından işte neyi alacağıma, neyi almayacağıma karar vereceğim. Sizce neleri alacağım, neleri almayacağım? Kaç tanesini alıp kaç tanesini almayacağım? on altı tane kıyafet var çünkü. Ee, böyle bu vlog da kargo açmalı, kıyafet denemeli farklı bir vlog oldu. Umarım beğenirsiniz. Ee, eğer videomu sonuna kadar izlediyseniz bir beğeninizi rica ediyorum. Bir de güzel bir yorum istiyorum sizden. Ee, böyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.